Selam Lemur severler. Yeni bir konuklu toplu paket açılışı videosundayız ve bu sefer konuklarım Tepkikolik ekibi.
Alkış!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Heyecanla bekliyoruz kutu açılımını.
Heyecanlıyız.
Bakalım.
Bugün sizin aranıza birazcık fitne, fesat gibi şeyler sokacağım. Çünkü konsepti azıcık değiştiriyorum. Birazdan kuralları Burak Bey ile birlikte aktaracağız size.
Evet, birazdan ben benlik bir sıkıntı yok ama kavga edecekleri ben az çok burada şey yapabilirim. Aramızdaki en çirkefleri düşününce Aren ve <laughs> şey söylemeyecektim ya.
Ben ve herkes. Ben Yaren'e çok bilendim.
Biraz tartıştık ama halledeceğiz.
Ben ta kaç gün önceden dedim ki bu benim.
Yok öyle bir şey yok.
Ben o zaman bir şey yapayım mı? Kafamda kalanları bir anlatayım.
Evet, sen bir kur...
Yar, yar, yarım kalanları sen tamamla, olur mu?
Evet.
Şimdi Lemur'un bana söylediği kadarıyla arkadaşlar iki tane kuralımız var. Burada ilk önce herkes kendisine bir tane kutu seçecek. Bu kutu seçme olayı biraz savaş içinde olacak. Çünkü birbirlerinin kutusunu isteyen arkadaşlarımız var. Buğra ve Yaren gibi. E, kutular seçildikten sonra herkes böyle tek tek kutusunu açacak. İki tane kuralımız var. Bunlardan birincisi, kutusu açılan kişiden arkada oturan arkadaşlarımız istediği eşyayı isteyebiliyor. Kutusu açılan kişi de o eşyayı isterse veriyor, isterse vermiyor. Ama eğer verirse o eşyayı alan arkadaştan o kişi istediği eşyayı sonrasında alabiliyor.
Aynen. Sorgusuz sualsiz.
Evet.
Mesela Burak Yaren'in bir ürününü aldıysa Yaren Burak'ın kutusundan istediği bir ürünü sorgusuz sualsiz alabiliyor.
Birkaç kişi aynı ürünü isterse ne yapacağız?
Kutuyu açan kişi istediği kişiye verir.
Oy.
Vermek istemiyorum.
Vermemek isteme hakkım var.
Evet.
Ha, var mı?
Var. Ama
İkinci kurala geçelim.
Ama
ama orada da ikinci kural devreye giriyor.
Evet. Anlat abi.
İkinci kuralımız şu. Kutuyu açtın. İçindeki hiçbir şeyi hiç kimse istemedi. Bu durumda sen bir ürünü iteliyorsun. Amaç ne biliyor musun? Herkesin en azından bir tane istediği ürüne sahip olması.
Kutu seçimine yavaş yavaş geçelim.
evet, anladım.
Ben kanal sahibi olarak, e, Tepkikolik'in sahibi olarak ilk ben e, üstadım, sen tabii izin verirsen ben
Ne demek kanal sahibi olur?
Ben hiç öyle bir şeye karışmam.
seçim yapmak istiyorum.
Buyurun.
Tamam, ben başlıyorum seçimime.
Burak'ı iteledim.
dört numarayı aldım.
Ya oğlum ne demek ya?
dört numarayı aldım.
Ya saçmalama ya.
dört numarayı aldım.
Abi itiraz yok.
Bitti abi, tamam.
Şimdi bir dakika.
Yaren ne istiyordu, ben onu istiyorum.
Bir numaralı kutuyu isteyenler.
Ben!
Al. Başka kimse istemiyor.
Heh, çok iyi oldu ya. Helal olsun sana.
Bravo Aren.
Budur abi.
İki numaralı kutuyu isteyenler.
Ben.
Ben.
Büyük atan ikiyi alır.
İnşallah çıkar.
Chaos.
Tamam oldu.
İki.
iki geldi.
Bir atıyor muymuş?
Tamam Yaren aldı.
Ya hayır ya.
Yaren. Üç numaralı kutuyu isteyen.
Ben. Ben, ben, ben.
Sanırım başka yok. Buyurun. Dört numara.
Ben!
Ben.
Önce ben dedim.
Ben. Ben.
At.
At abi.
At.
Demin önce, Yaren'den önce ben attım. Şimdi sonra atacağım.
E, bana ne ya?
At hadi at.
Hadi oğlum. Allah kahretsin. Hep iki geliyor ya.
Hadi.
Bir gelmiyor mu?
Hadi bakalım. Şu andaki durumumuz budur arkadaşlar.
Evet. Sizi yerlerinize alayım.
Şimdi ben biri niye seçtim? Bir benim her zaman giyindiğim forma numaramdır. O yüzden bir numaralı kutuyu seçmeye ihtiyacım. Zaten kimse de karşı çıkmadı dikkat edersen.
Çok ciddileşti bu arada.
Önü bu mudur?
Niye böyle oldu? Buyurun açabilirsin.
Ama bir anlamı vardı bunun.
Hadi ya.
Aren inşallah dandik kutuyu seçmişsindir inşallah.
Oo, yarım altın çıktı, yarım altın.
Abi Bursa'nın tadı var. Kafkas Bursa lokumları.
Lokum mu çıktı?
<laughs> Lokum değil be.
Ne bu lan?
Kestane
Kestane şekeri.
Kest. Aa, istiyordum.
Ben talibim.
Kes. Dur be kardeşim
Ben değilim.
Tamam, bir şey diyorum.
daha.
Bu standart hepinize var.
Aa, güzel.
Oh, yes be.
Lemur Parkı.
Olsun, ben yine de talibim.
Oo, race truck. Uzaktan kumandalı race truck değil mi bu?
Evet.
Uzaktan kumandalı, bunu hayatta vermem istemeyin.
Peki mesela dışarıda da kullanabiliyor muyuz onu?
Yok, bu sadece evde.
Evet. İstediğin yerde kullanabilirsin. Drift arabası. Böyle
Allah Allah.
Abi ya onu istemeyin ya.
Bak gör gör.
Drift nasıl oluyor ya?
Oh Arencim.
Sen de Şahin oldun.
kaydırma.
Yanlıyorsun Burak'cığım.
Tokyo Drift.
Ben bunu oynatabiliyor muyum şimdi?
Tabii ki. Belki de şarjı vardır.
Pili var mı? Aa, pilli milli bu.
Şarjlı.
Aa, bu şarj için.
Ha bu araba.
<laughs> Bak bu pilin.
Tamam.
Pilin bittiği zaman bununla şarj edebiliyorsun. Bunu birazcık şarj edeceğiz. Sonra döneceğiz bunun nasıl çalıştığını.
Tamam. O zaman bir sonraki ürüne geçiyorum. Çıkarıyorum.
Çıkar.
Hadi aç.
Çıkar.
Bunun dışı şeyli.
Onu istiyorum.
Havalı. Bu kesin bu en, en pahalı.
Ben talibim o zaman.
En pahalısı.
Bu arada gerçekten en değerli ürünlerden bir tanesi.
Gerçekten mi?
Ya Xiaomi. Akıllı saat.
Gerçekten mi? Tamam, talipli olan var mı?
Oo.
Aren,
Var.
Hepimiz.
kardeşine ver.
Kanka bunu gerekirse böyle buraya dayarım, vermem bunu. Bunu vermem.
Bütün akıllı saat özellikleri var. Nabız ölçer, spor takibi, şarj on gün gidiyor. Aren hiç kutu açmıyor. Ben şu an onu anladım. Böyle bütün kutulara böyle bir garip yaklaşıyor.
Bunu istiyor musunuz?
İstiyoruz.
İstiyorum.
Ben vermiyorum.
Verme.
Ben komple açıyorum.
Kır kır parçala.
Kırabiliyorum değil mi ya?
Tabii.
Bana o rahatlığı ver ya.
Senin zaten.
Ha.
Oğlum kırma kırma satarsın belki.
Benim bileğime çok yakışır değil mi?
Bence bayağı yakışacak bak.
Baksana. Tamam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tarz mesela kaç tane ürün daha var? Var mı aklında?
Ya.
Sürpriz bir ürün.
Abi size ne ya?
Oğlum kendi kutumu soruyorum sana ne ya?
Herkes kendi kutusunu sırası gelince öğrenirsin abi.
Allah Allah.
İngiliz. O dil seçenekleri var.
Ya ben de en sonum ya.
Türkçeyi seçiyorum izninle.
Seç.
Uygulama için herhalde Q R kodu okutacağım.
Evet.
Geçiyorum şu an. Redmi Watch iki Lite.
Kurulum yapmak zorunda bırakacak mı acaba?
Bence bırakacak gibi geliyor. Q R kodu.
Tamam, onu sonra telefondan kurarsın.
Evet tamam, hayırlı olsun.
Aren'e şey nasıl bir zaman, nasıl zamanlarda kullanacaksın mesela bu saati?
Bunu mesela spor yaparken kullanacağım. Kaç kalori yaktığımı, yürüyüş yaparken kullanacağım ve saati merak ettiğim zaman da kullanacağım.
Ha. Tamam. Talibim.
Bu kadar kolay mı?
Tamam ama şey bir üçüncü ürünü de açtıktan sonra.
Ben de talibim.
Hayır, bunu bir çözelim. Ben buna talibim.
Ben de talibim.
Ben de talibim.
Ne diyorsun?
Senin akıllı saatin var. Benim bileğimde toka var.
Hiçbir kere.
Abi daha kutularını görmeden nasıl benim şeyime talip oluyorlar ya?
Al. Ben de talibim.
Sana ne ya?
Olmaz böyle bir şey ya.
Siz kendi şeyinize bakın, sonra benim şeyime talip olun.
Akıllı saat. O.
Ben hayır ben niye ilk kendi şeyimi açtım o zaman?
Hayır.
Sen üçüncü ürünü de açsın, ondan sonra taliplik kısmına geçelim. Yoksa kaos olur.
Üçüncü üründe iyi çıkarsa döve. Ona da talibim.
<laughs> Abi ama bu ayıp.
Bir şey diyeceğim. Talipliğini kabul et.
Hayır etme.
Et.
Ama diğer ikisinde de ettim ben.
Nasıl kabul et?
Hayır.
Aa, bir saniye.
Görmeden talibim dedi.
Öyle bir şey söyledi ki şu an.
Öyle diyorsa.
Hayır hayır ben ben de geri çektim.
Ben geri çektim, ben geri çektim. Ben geri çektim.
Ben de geri çektim.
İşte öyle laf diye bir şey diyeceğim.
Kabul ediyorum. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Renk körü gözlüğü.
Ya ce- cehaletle savaşamıyorum artık ya. Renk körü gözlüğü ne ya?
Bu e, profesyonel bir U V ışık ve mavi ışık engelleme gözlüğü.
Mi Computer Glasses Pro.
Çok yakıştı Aren.
Bu arada gerçekten yakıştı
Evet,
Dön
biliyor musun?
Çok ya.
bakayım.
gerçekten yakıştı.
Aren sarısın ya bir de muhteşem oldu ha.
Bana yakışmaması çok zordu bu arada yani.
Bak bak nasıl bir ego.
Abi şu an komple ışıklar yok. Bayağı bir kesiyor bu arada.
Hakikaten mi? Bir, bir deneyebilir miyim merakımdan?
Bayağı bir kesiyor.
Ben deneyebilir miyim onu boş.
Abi onlarla biri olmasan da ne olur ya.
Ulan talip olma.
Bunlarla biri ol.
Deneme.
<laughs> Tamam hadi bak bak tamam hadi. Net kesiyor bu arada.
O değişik bir şeymiş. Ee, bir dakika arabaya geçelim hemen.
Totem
Şu an şarjı çok az bu arada. Bu hızlı bu değil yani, ona emin olabilirsin.
Aa.
Dur. Kapa kapağı takmamız lazım. Dur.
Abi kontrolü biraz zor. Öyle uzaktan dalga geçtiğiniz gibi değil. Kullanırken gösteririm size bak.
Evet, şimdi karar anına geçiyoruz. Şu anda bir ürünü, talip olunan bir ürünü vereceksin ya da bir ürünü iteleyeceksin.
Hmm. Bence şöyle olsun. Bir tane kendisi için tuttuğu bir ürün olsun. Diğeri arasından biri istesin. Yani evet.
Eşit olması için bir ürün koruma hakkı ekliyoruz.
Anlatabildim mesela.
Kurallarda değişiklik.
Ha, çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu evet.
Be- benim fikrim bu. Bana da çok güzel oluyor.
Evet. Evet, bir ürünü korumaya al.
Saati korumaya alıyorum.
Evet, şimdi bu iki ürüne talip olan.
Gözlük ve araç. Var mı isteyen?
Evet, ilk, eğer ikisine de isteyen yoksa ikisinden birini itele abi istediğin kişi.
İşte o sıkıntı abi.
Oo.
O sıkıntı.
Oo, ay ne oluyor abi?
Ama yok artık.
Ama bir dakika. Al arabayı iteliyorum ben.
Abi bende yer yok.
<laughs> Yaren'i iteliyorum evet.
Ya neden neden
Oo,
Ara, arabayı
ya?
güzel.
Yaren'e iteliyorum.
Ormanda oynarsın.
Aren'i alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Let's go.
Hadi bıçak.
Evet, ikinci kutu Yaren'le devam ediyoruz.
Acilen açmam lazım. Aa, bir saniye, benim hediyelerim çok büyük. Açıyorum.
Açabilirsin. Niye niye bana bu sürekli bu soru soruluyor?
Ben çok...
Aç, konsept bu, açmak.
Bana bırakırsan <laughs> hepsini açarım. Bu arada Burak sen bilirsin, benim şeyim var. Kutu açmayı çok seviyorum. İçinde ne olduğunun hiçbir önemi yok. Hediye almayı çok seviyorum. Bunun sevgi dili var ya. İnsanların sevgi dilinde kutu açma, hediye alma diye bir dil var.
Doğru doğru.
Benim o dilimi şu an çok besliyorsun.
Özellikle sevgisiz büyüyen çocuklarda çok görülüyor.
Was ist das?
Evet, bu bir banyo organizeri.
Ay buna mesela makyaj fırçalarımı koyacağım mesela.
Açıklamasında manyetik diyordu. Bak şurada bir şeyleri var.
Şuraya diş fırçalarını takıyorsun. Burada böyle böyle. Oo bayağı iyi ha. Buraya mesela pamuklarınızı koyuyorsunuz girls.
Very nice.
O ne lan?
Oo.
E ne oluyor?
Bu ne yapıyor?
Altını nasıl koyacağım?
Ama
Galileo ters döner.
Tamam, bunun mantığı şey ya. Ağzını çalkalıyorsun ya. Onun için bardak koymuşlar. Bu çok mantıklı değilmiş. Böyle olsa bence daha iyiymiş.
evet.
Evet, sıradaki üründen devam edelim.
Bu var ya bence güzel bir şey bu arada.
Bu enteresan bir şey evet.
O iki tane bir şey hem de.
Otomatik sabunluk.
Allah Allah.
Lavabodan yürümüş bana.
Planlı olarak böyle bir şey yapmadım. Rastgele koydum ürünleri.
Oo.
De verdi.
Hayda.
Haydi.
Şipşak.
Oğlum bu güzel hakikaten ha.
Oo.
Yalnız
Oğlum dondurma gibi ha.
Peki.
Bu şey de güzel olur ama yüz yıkama köpüklerimiz oluyor ya bizim.
Bir yıka da gel.
Köpükle daha iyi olur. Ben bir yıkayıp geleyim ben hemen.
Sen bir...
Göster bak.
Hazır mıyız?
Prime ürün ne?
Oo.
Evet, bu bir oyuncu kulaklığı ve istersen kedi kulağı şeklinde kullanabiliyorsun.
İstersem. Bunun etrafı da şey böyle. Nasıl?
İsterseniz U S B ile kullanıyorsunuz, isterseniz bıdı bıdıları var.
E takalım.
Rahatlığı nasıl ya? Rahat. Duymuyor mu bize?
ağırlığı falan nasıl?
Alo.
<laughs>
<laughs> Duymuyormuşum falan.
Duyuyor musun?
Sen bilgisayarda oyun oynuyor musun?
Hayır, hiç oynamam. Ama ablam oynar.
Bunu söksen
Bu benden ablama bir hediye olarak gidecek. Ablam çok oynuyor çünkü.
o kadar içine konuşuyor ki şu an.
Öyle mi yapıyorum? Çok bağırmamak için yapıyorum.
Nasıl?
Ne? <laughs>
Aa.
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 Işıkların yandı Yaren.
Aa.
Aa.
Vay vay. Alkış.
E, istek şarkın var mı?
Serdar Ortaç'tan.
Poşet.
<laughs> Mesela. Bu arada iyi. Sen ay, çok bağırıyor muyum ya? Bir de sen yorumla, senin yorumların benimkinden daha gerçekçi olur.
Eğer baslı müzik seviyorsan müzik kulaklığı olarak da çok rahat kullanılır.
Öyle mi?
Böyle basları bir tok veriyor.
Ya ama benim koku falan çok önemli detaylar benim için. Bu, ben bunu çok...
Bir tanesini koruma altına al.
Ablan mı sen mi?
Bunu seçiyorum.
Oo.
Aa!
Yenci.
Ablası!
Yazık.
Hayır ama ben onu alırım o çok beğenirse.
Ama bunu ablası da kullanabilir. Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet, evet kesinlikle.
O zaman ikisi birlikte kullanır bence onu.
Çok güzel kokuyor ayrıca. Hijyen hediye ediyorum bu virüslü günlerde, daha ne yapabilirim?
Hijyen.
Sabunluğumuz koruma altında. Şimdi ikisinden birine talip olan var mı?
Ben ürün mü seçeceğim?
Evet, şey. Burada da yani benim istediğim ürünü alırsan senin nasıl bir karakterde biri olduğunu öğrenmiş <laughs> olacağız.
Organizer, ben öyle düzeni zaten seven bir adam değilim. <laughs> Anladın mı? Ben çok dağınık bir adamım.
Tamam, sen bunu al, sen de Melina'ya verirsin.
Ben kardeşimi düşünmek zorundayım. Ben senin gibi değilim.
Çok önemli.
Aileme çok önem veririm.
Peki.
Canım abim.
Ee, özellikle kız kardeşim benim için çok değerlidir. O yüzden ben kulaklığı alıyorum kardeşim.
Alkışlıyoruz Aren'i. İşte kardeş ilişkisi.
Onu fixledin. Bu ikisinden birini isteyen var mı?
Talip olan var mı?
No.
Evet, o zaman iteliyorsun. İkisinden birini istediğin bir kişiye itele.
Burak dört numara sende değil mi?
Hayır.
Evet.
Sen orada şeylik yaptın.
Yaren ben ikiye alacaktım. Sen salça olduğun için dördü seçtim mecburen. Benimki.
Tamam işte değiş tokuş yapacağımız için ben bunu sana kilitliyorum.
Ama iki iki gelmemiş bu arada. Onu değil, onu değil.
Hayır, ben bunu sana kilitliyorum.
O değil, o değil.
Onu değil, lütfen onu değil.
Ama benim, ben çok seviyorum bak.
Evet.
Yaren ne olur ne olur.
Yaren, ür- Yaren ürünlerini
Ha.
Öcümü alırım.
koy kutuna.
Ne olur ne olur.
Tamam, bunları benden kimse alamıyor değil mi şu anda?
Sen, bu senin al.
Şu ikisi artık benim.
Evet.
Yaren hem bana istemediği bir ürünü iteliyor hem de benden istediği bir ürünü alacak. Benim hiçbir şeyim yok ki bunda.
Evet, evet, evet. Life, life.
Evet mi?
Ulan Aren'in iki tane elektronik eşyası oldu. Laf söyleyemiyoruz burada. Adamı zengin ettik.
Bu arada benim bu konsepti beş ürünle yapmam lazımmış. Şu an onu fark ettim. beş olsaydı çok daha e, temiz oluyordu.
Ha.
Tamam, ben gidiyorum.
Hadi Yaren kalk.
Benim
Ama ay, aylık kotalar, yapacak bir şey yok.
Hoşça kalın.
Kader, fıtrat.
Evet, Melina üçüncü kutuyla aramızda.
Evet, hoş buldum efendim.
Buyurun.
Açıyorum. Olacaklar artık.
Bunların ailede bıçağı ters tutmak genetik.
Evet, ailecek bıçağı ters tutuyorlar. En iyi kutu buydu. Arkadaşa yapılan.
Gerçekten.
Harbi mi?
<laughs> Gerçekten hatırlamıyorum hangi kutuya ne yapıştırdığımı.
Ha.
Yani şöyle düşünün. Kutuları kapattım. Sonra rastgele yapıştırdım üstüne.
Abi en karlı Aren oldu ya.
Evet.
Evet
Kardeşi ya, aynı
Abi evet
abi, abi kardeş.
eve gidiyor ya.
ya, keşke ben de birini kardeşim diye getirseydim.
Bunu
Evet, tabii ki de kestane şekerimizle
Evet.
Evet.
başlıyoruz. Şimdi.
Evet, hala hiç kimse ikram etmedi bu arada.
Evet evet öyle. Biz öyleyiz abi.
<laughs>
Biz öyleyiz.
Çok güzel bir şey geldi bence, öyle hissediyorum. Ne?
Aa, bu ne biliyor musun?
Ha.
Powerbank, masa lambası veya istersen el feneri olarak kullanabileceğin bir gadget. Evet, bu standı sanırım.
Altı.
İstersen kullanıyorsun.
Hı hı.
İstersen şöyle masa lambası yapıyorsun. Bu kenarda azıcık şarj olsun.
Okey, olsun.
Birazdan devam edelim.
Geliyor gelmek biraz ağır bir şey.
Aa şey o.
Bakalım.
Hoparlör.
Hoparlör mü o?
Oo.
Evet, bu kutunun prime ürünü.
Gel.
Hoparlör abi.
Buna sabitliyoruz Melina.
Oo.
Abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu...
R G B'li mi o?
R G B'li, su geçirmez, yüksek sesli falan filan.
Melina.
Oo, bu tam bizlik.
Ya bunu da üç tane elektronik ya oğlum.
Anladım ben Aren, anladım. <laughs> Tamam Aren, sakin ol, bizde.
Onu da bana iteliyorsun sonra.
Aren. Aren teknolojiye doğru.
Bizde bizde.
Bayağı büyükmüş bu arada.
Harbi büyük bu arada.
Ya abi oha!
Aren! Aren!
Aren bu tam şey adada.
Deneyebiliyor muyuz sesini bağlayıp?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Çok iyi bu arada.
You really think you're different? For you to tell me what to do. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make a
Usta adam.
Buradan şarkı değiştirebiliyorsun.
Süper.
Buradan ışığı değiştirebiliyorsun.
Bu son ses mi idi?
Galiba.
Ama çok güzel.
Şey, R G B olayı çok güzel bu arada.
Evet, R G B bayağı güzel olmuş.
Evet.
Galiba fixleyeceğin ürün netleşti.
Galiba.
<laughs> Daha üçüncü var.
Şimdi daha üçüncü var. Yok, bu yumuş, yumuşak bir şey. Yumuş yumuş.
Nano kumaştan bir yağmurluk. Yani güneşlik olarak da kullanabiliyorsun, yağmurluk olarak da kullanabiliyorsun. Hava geçiriyor, su geçirmiyor. Bir bardak su doldursanız da şöyle fırlatalım.
X large.
Bu kadar da ağır değil lan.
Aren sen, sana yakışır ha böyle şeyler.
Deniyoruz. Vaa.
Abi
Doğru bu ar- Yani.
Abi
yüzüyor mu üstünde? Abi onu
Su kaldı burada.
İpek var.
pipet yok mu pipet?
<laughs> Çok acayip bu arada, çok güzelmiş.
Pipet.
Çin'den.
<laughs> Burak ol- olaya el, el koydu.
<laughs> Ürünlerimiz bu kadardı.
Yol geçirdi işte.
Ürün, ben şunu denemek istiyorum.
Işığı denemedim.
Doldu mu acaba?
Ha pardon. İstersen bu şekilde el feneri arabaya arabaya koy. İstersen buradan böyle çıkartıp masa lambası yapıyorsun.
Hı.
Ee, son olarak bir de üstünde U S B var.
Hı hı.
Buradan da telefonu falan şarj edebilirsin gerekirse ama büyük bir power bank olarak düşünmeyen küçük bir şey.
Dur açarsın.
Melina hangisini
Görmedin mi?
Hayır.
fixliyor?
Ben hoparlörü
Hoparlörü fixliyoruz.
Evet.
koruma altına alıyorum.
Canım
Çok mutsuz
Aren, günün en
kardeşim.
oldular.
karlısı Aren.
Kimse alkışlamıyor.
Bir tek Aren alkışlıyor bu arada gerçekten.
Canım kardeşim.
Evet, nano kumaş yağmurluk artı e, masa lambası.
Şimdi birine mi iteleyeceğim?
Yo yo iteleme.
Ha, önce talip var.
Talep olan talip olan var mı?
Ya da iteleme.
Yok, sahip falan yok abi.
Evet, o zaman ikisinden birini birine iteliyorsun.
Birisine.
Ver bana giyeceğim.
İteledin de denesin bu arada.
Buğra'yı iteledi o zaman.
Buğra'ya iteledi.
Hayır iteleme.
Güzel.
Hiç kötü olmadı bu arada.
Cidden bu arada çok yakıştı ha.
Bu arada direkt senin için yapılmış gibi. İtele gitsin ya.
Kanka
Mutlu
Hem
harbiden iyi oldu.
olsun.
de hem de nanoteknoloji oğlum, nanoteknoloji.
Tamam iteledim hadi.
Dördüncü paketimizle Burak geldi.
Dördüncü paketiyle Burak geldi. Sağ olun. Şimdi ilk başta şu açıklamayı yapmak istiyorum. Bu paket üzerinde ne kalleş savaşlar yaşandı.
Evet.
Neler yaşandı. Yaren'le Buğra istiyordu. Bana düştü arkadaşlar.
Bir de şimdi şöyle bir detay var. Buraya Yaren yazılmış. Sonra karalanıp Aren'e dönmüş.
Ve kutuyu kim açıyor? Burak.
Burak. <laughs>
Ama en çok kim istiyordu? Ben. Burak.
Açılışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız demin yanlış açtı arkadaşlar. İlk önce İlk olarak tabii ki de şöyle bir başlangıç yapacağız. Afiyetle biz Lemur'la şimdi bunu bir gömelim abi. Ya afiyetle güzel bir yiyelim. Utanın. Utanın. Ve bir açalım. Çok güzel. Çok teşekkür. Hediye için bu arada çok teşekkür ediyoruz. Biz hiçbir şey alamadık diye arkada biraz utandık bu arada.
Hiç utanmadık ben sana.
Yok canım.
Hiç utanmadık.
Kon
Oğlum niye sen böyle bir ayılığa giriştin? İlkinden başlıyorum. Prime ürünle başlamak istiyorum. Ben hepsini biliyorum orada. Lemur sağ olsun söyledi bana.
Yok söylemedim.
<laughs> Şaka şaka.
Bu ne biliyor musun?
Anlatabilir miyim?
Evet.
Abi canınız kahvemiz çekti. Gidiyorsun fincana kahveni koyuyorsun. Ama uzun da işim var.
Isıtıcı.
Bir saat sonra kahven ne oluyor? Soğuyor. Onu yavaş yavaş içebilmek için arkadaşlar görüyorsunuz şu alttaki şeyi koyuyorsun. Fincanın üstüne koyuyorsun, ısıtıyor.
Isıtıcılı bardak aldı.
Yani ya ısıtıyor da şey sıcaklığını koruyor yani.
Oo güzel.
İkisinden birisi.
Sıcaklığını koruyor evet.
Oha! Görüşüne baksana.
Bunun özelliği retro görünümlü olması.
Ben ona talibim.
Tasarım çok güzel. Eğer kullanışı da güzelse benim şey ürünüm bu. Fixleyeceğim ürün bu yani. İkinci ürüne geçiyorum. Hazır mıyız?
Çoklu bir şey.
Yine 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 güzel
Oo, işte o prime ürün.
Hadi bakalım.
bir şey çıktı galiba.
İşte o prime ürün o.
Oyun gibi bir şey.
Bu ne ki? Ben anlamadım. En iyi bu muydu dedim ama.
Ee, bu üç yüz altmış derece kullanabileceğin bir e, I P kamera.
Oo.
Telefondan uzaktan izleyebiliyorsun.
Oo.
Her şey özelliği de var. Evcil hayvan veya insan izleme, hani onu tanıyor.
Eee kedim var. Duvara sabitlemek için kameramız çıkıyor.
Evet, istersen.
Sevgili dostlar, bu ürün çok güzel bir ürün. Yaren'e koklatmayacağım bir ürün.
Aren'in odasına.
Yalnız aynı senin gibi.
Nasıl?
Aynı seninki.
Oo.
bin seksen p'ymiş. Human detection'ı varmış. Sound detection'ı varmış. İki yönlü ses stereo alabiliyormuş yani. dört numarayı görüyorsunuz ama değil mi arkadaşlar? ikide iki.
Evet, şu anda bak mesela böyle çeviriyorsun.
Oy.
Bak orada da dönüyor direkt. <laughs>
Kamera gören masum tepkolikler.
Sen neredesin?
Ben neredeyim oğlum? <laughs> Gerçekten bomboş çıkıyor yani.
Burası.
Evet, ben de geldim. Şimdi ses verelim mesela.
Şu anda ses dinleme modundayız. Burada konuşulanları burada duyuyoruz. Şimdi tam tersi. Ne haber?
Çok güzel. Ben buna on üzerinden on puan veriyorum arkadaşlar ve çok hoşuma giden bir ürün oldu yani açıkçası.
on beş
Büyük ihtimalle fixleyeceğim bu olacak ama tabii son ürüne de bir bakmak lazım. Laptop.
Yok artık. <laughs>
Çok ağır bir şey bu arada.
Tartı. Akıllı tartı.
Çerçeve.
Aa.
Aa ulan var ya, bende var.
Bir şey söyleyeceğim.
E
Sen
Yaren bunu vereyim.
Burak'ın bütün kolisi akıllı.
gördün inanılmaz bir şey.
Yaren bunu vereyim sana. Ama bir saniye, benimkinin yenisi mi acaba bu? Mi Smart Scale iki.
Hayır, o ilk dördü aldı.
Bu abi bildiğim kadarıyla kilonu ölçüyor, yağ oranını ölçüyor
Her şeyi.
Yağını ölçüyor mu bilmiyorum, emin
tahmin ediyorum.
Yağ oranı, kas oranı, vücudundaki su oranı, kemik
değilim.
Var var birçok şeyi.
oranı, her şeyini ölçüyor.
Şaka yapıyorsun ya.
Yok.
Oo, çok kral bir şey ha.
Evet.
Mi.
Benim var mı?
Şık.
Çık bakayım üstüne.
Aa, L E D var, L E D.
Buraya mı? <laughs>
Hayır.
Bu arada ekranı havalıymış, güzelmiş. Şöyle göstereyim.
Bu bu arada evet, yani çıplak ayakla çıktığınız zaman işte yağ oranınızı ölçüyor, kas ölçüyor, her şeyi ölçüyor yani. Bir yerde evet evet diyebiliyor yani benim modelse öyle.
Emin miyiz?
Bir yerde deneyeyim mi?
Tamam.
Bir hem kiloma da bakarım.
Dene.
yetmiş dört. yetmiş dört kilosun Burak.
dört kilo vermişim. Yolda mı verdim? Ne yaptım acaba gelirken yani? Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şu ürünleri göstermek istiyorum.
Evet. Kamerayı da sen sakladın oraya da bir çıkart.
Kamera da evet burada. Bunda neyse kutusunda kalsın. Mükemmel bir dört numaraymış. Sağ olun dostlarım. Şimdi ben bir tanesini fixleyeceğim.
Evet, fixle bir tanesini. <laughs> Tamam.
Şunun benzeri benim ofiste var ama daha çirkin görünüşlüsü var. Bu evimde var, aynı model bilmiyorum ama bu bende hiç yok. O yüzden kamerayı fixliyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi tartı ve kupa ısıtıcı, sıcak tutucu.
Evet.
İkisinden birine talip olan var mı?
Ben alacağım zaten ikisini.
Bir de ama Burak'ın bir tane daha ürünü yok muydu?
Ha Yaren bir tane alacak.
Ha, Burak'ın organizer'ını verir misiniz buraya?
Şu var, organizer var. Oğlum içindekini çıkar.
Evet, bir dakika. İlk önce Yaren.
Organizatör değil mi abi?
Evet, Yaren bir tane seç.
E, bir tane de.
Sorgusuz sualsiz senin. Bunu seçeceksin çünkü bundan var sende.
Ya Yaren.
Evet galiba ama ben bunu istiyorum ya.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Hayır, ben bunu çok beğenmiştim çünkü.
Okey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güle güle kullan.
Ters psikoloji.
Evet, tartı veya organizer. Talip olan.
Gözünü dursun. Hiç gözünü kısıp bakıyor bir de yani.
Ben talip olabilir miyim şu an?
Hayır oğlum sen bittin, sen yok. Bir Buğra galiba talip olabiliyor şu an.
Olmuyor.
Ha helal lan. Ben o zaman...
Buğra, hiç üzülme.
Hiç üzülmüyorum zaten.
Gerçekten mi? Organizer'ı iteliyorum Buğra'ya.
Ee?
Ay bana it, onu iteleme bari, tartıyı itele bana ya.
Bir şey diyeceğim ama Melina'ya şey Melina Buğra'ya kendi montunu iteledi.
Melina'nın fixlemediği iki üründen birini alma şansın olacak.
Ne fixlemedi? Lambayla ne var?
Lamba.
Diğeri.
Lambayla şey kulaklık.
Yani bunlardan birini verip lamba ya da kulaklığı alabiliyorsun Melina'dan.
Değiş tokuş diyorsun.
Evet, mantıklı olan o sanırım şu an. Adil olan.
Tamam. Lambayı alıyorum. Size organizer'ı veriyorum arkadaşlar. Ben müthiş bir üçlü oluyorum ondan sonra. Nerede lamba? Lambayı verin bana.
Yok lamba gitti.
Lambayı ver. <laughs> Lamba puf dedi. Ben kalkıyorum.
Evet.
Lemur ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun.
Sayende tartı ve şeyle gidiyorum.
Ya senin tartın yok mu?
Var, ikinci banyoya da koyacak.
Anneme veririm. Sana veririm. Do eşime dostuma veririm abi.
Heh, en çok merak ettiğim.
Evet. Son kutumuzla birlikte Buğra.
beş numara bana kalmıştı.
En uzun süre arkada izleyen kişi oldun aynı zamanda.
Evet ya, gerçekten rengim değişti yani, bu tartılar bilmem neler.
En çok hangi üründe gözün kaldı?
Vallahi tartıda. Yok tam, evet.
Tartıda mı?
Açıyorum. Ne oldu, bir şey söyleyeceğim.
Fix, Fix hepsi sordu bu arada.
Ya haber vereceğiz yani.
Açayım mı? Açıyorum.
Açıyorum. Aa bu armatür çıktı bana.
Bu e, şarjlı...
Arma...
<laughs> Şarjlı musluk
Arıtma mı bu?
Hayır.
başı.
Şarjlı damacana üstü.
Ha.
Sensörlü sabunluk gibi düşün az önceki. Altına bardağına koyunca su veriyor.
Ama bir şey değil mi? Güzel ha.
Sensörlü değilmiş galiba. Ha, altı yüz mili ver diyorsun ya da full veriyorsun.
Bu altı yüz, evet.
Şarjlı, ister bir bardak alıyorsun, istersen de istediğin yere kadar gitsin şeklinde gidiyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu şey için mi? Buraya çünkü beşlik bidon koymuş.
Damacana değil mi? Bence damacana. Yani öyle anlayabileceğini sanmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum masa o, masa masayı çekmez.
Güzel. Buğra birde birle başladı bu arada.
Hadi bakalım.
Güzel geldi evet.
Abi.
Buğra o kadar düşük tonda konuşuyor ki şu an ben mutlu oldum olmadım anlayamadım.
Hayır. Ben kafamda başka bir şey var şu an. Melina'ya nasıl bir şey vermesem diye düşünüyorum.
Yani altın rengi paket kesin içinde.
Abi onda mücevherat tarzı bir şey, tek taş falan olabilir.
Premium.
Bu da elektronik bir şey bence.
Bu led bir tavan lambası ama aynı zamanda sivrisinek e, cızlatıcı.
Sinek kovucu. Killer hem de. Oo, cazur cuzur mu ediyor bu?
Evet.
Bu tam bizim aday için çok iyi.
Öyle demeyelim. <laughs>
Oo, oo.
Ha bayağı.
O bu neymiş ya?
Oo.
Ha, duya takıyorsun.
Aynen, direkt standart lambana takıyorsun.
Ha, bayağı Universal'da bir şey aynı zamanda yani.
Evet evet, gayet.
Ha mesela.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Aren'in adasındaki evi için yani. <laughs>
Şu ortada mor ledler var, gözüküyor mu abi? Etrafında da sivrisinek cızbızıcısı var.
Ben bunu fixleyebilirim.
Ben de.
Ama fixlemeyecek.
Bu, bu bir kalsın.
Ha.
Oo, o derece
Oo.
Çünkü en güzelini açıyorum.
diyorsun.
Kalacak.
Oo, ben bunu fixliyorum. P U B G oynarız.
O ne lan?
Oha!
Telefon.
Oha!
Oha! Ben ben ağlayacağım ya.
Ya. Oha, bayağı yedi inç büyükmüş ha.
Söyleyeceğim.
Aa!
Ben bunu fixledim.
Aren!
Ayıp ya.
Hadi geçmiş olsun.
Baba sarılıyor bir de.
Hak ettin.
Bitti. Bitti bu çöpün.
Teşekkür ederim.
Valla en sona kalmasını planlamadım.
Gerçekten mükemmel bir şey. Şimdi biz İstanbul'a dönerken arabada oynamalık. Vakit geçirmen için mükemmel bir şey. Ben bayılıyorum böyle şeylere. Aa, Tekken şey Street Fighter var ha.
Bu ko Kof'un kaçıncısı bu ya? Kof bu Kof.
Kod ne?
King of Fighter.
Abi press start button diyor. Ha, hadi seç.
Ha, karakter seçiyorum. Tabii ki Iori.
Aa, iki kişi oldu.
O işte yardıma çağırıyorsun arkadaşını.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Tamam böyle.
Gayet iyi bence ekran çözünürlüğü.
Bayağı portatif atari salonu gibi bir şey yani.
Evet.
Bence çözünürlüğü çok iyi değil ama şey yedi inç olması bir taraftan avantaj.
Oğlum kocaman baksana, böyle ufacık ekranda değil en azından.
Ya buradan istiyorsan e-kitap okuyucu olarak bile kullanıyorsun.
Aa bak, browser var.
Onun dışında burada bayağı bir Street Fighter iki, Punisher, Dino. Dino'yu biliyor musunuz?
Dino ne?
Mustafa. Bunların hiç Atari kültürü yok ya. Bir tek ben mi Atari salonuna gittim? Bizim bizim yazlıkta vardı.
Ben de gittim de
Ben bütün oyunları oynuyordum orada.
tek
Contra'yı falan biliyorsunuzdur artık, o kadar da değil.
E tabi canım.
Evet, hangi ürünü fixliyorsun?
Ben bunu fixliyorum.
Soruyor muyuz?
Kesinlikle bunu fixliyorum.
Soruyor muyuz gerçekten?
Melina evet.
Melina Sen istiyorsan şey, yağmurluk vardı.
Sana itelenmiş ne vardı?
İteleyim mi onu sana geri?
O itelemeyecek ki, ilk seçme hakkı onda zaten.
İlk önce o seçecek.
Işık iyidir abi, ışığı iyidir.
Evet, ışığı.
Ulan bir tane yazlık evimiz var.
Tamam tamam abi.
Onu da onu da kullanayım. Al eline yüzüne
Aren yeter.
Oğlum ışığı al.
gözüne dursun ya.
Siz hangi adadasınız ya?
Bunu böyle
Büyük ada.
Büyük ada.
Sivrisinek oluyor mu?
Çok.
Tabii ki de.
bunu böyle tutacak şeyiniz var mı avizeniz?
Tabii ki var. Abi yok, biz mumun içinde yaşıyoruz ya.
Hayır, belki yukarı bakıyordur diye. Vallahi evi değiştirir yine alır aynen.
<laughs>
Yeni eve taşınırız yine bunu alırız. İyi al.
Çok.
<laughs> Ya, ya oğlum ya ayıp denen bir şey var.
Ay ayıp yok.
Al al.
Biraz şey ol ya.
Al al.
Çok vicdansız bu ha valla.
Mosquito kill.
Hiç benim gibi değil ha.
Al. Al sen Mosquito Killer'ı.
İyi ki senin gibi değil, hemen aldın ha. Hiç benim gibi değil dedi aldı. Allah Allah.
Üç ürünüm var. İteleme hakkı olmalı mı şimdi?
Evet, kesinlikle olmalı.
Sona kaldı ya.
Bence de olmalı.
Kesinlikle olmalı. Birine bir şey iteleyip ondan bir şey almalı.
Optional mı peki?
Yok, itelemeyi zorunlu koy- koymuştuk ya.
Herkesten daha az ürünüm olmuş olacak.
Hayır, iteleyeceksin, onun fixlemediği iki üründen birini alacaksın.
Ha, ben şu su pompasını da Aren kestane şekerini <laughs> Aren'e iteleyeyim. Ben bunu kulaklığın sahibine iteleyeceğim. Kulaklığı alacağım. Yani bunu Melina'ya verip kulaklığı alacağım.
Aa.
Ver kulaklığı
Birine iteleyip.
Evet, kulaklığı alabilirsin.
mı? Benim kulaklığımı ver. Bu kulaklığı da Yaren'in ablasına veriyorum. Al.
Ya.
Oo.
Çünkü benim kulaklığım var.
Yanlış buraya.
Alkışlama. Sen niye alkışlıyorsun?
Evet, herkes kutularını açtı. Mutlu muyuz?
İnanılmaz.
Herkes mutlu mesut.
Acayip mutluyum.
Bir kişi dışında.
Bir şey diyeceğim. Bir şey istiyorum sizden.
Son dakika.
Genel puan mesela. Sen hepiniz bir genel puan verin.
on. on. Bu arada gerçekten çok güzel ürünler vardı ha.
Neye?
Yani kendinize gelmiş sonda kalan ürünlerle kendinize puan verin.
Yo evet hakikaten.
Mutluluk seviyesi.
on bir.
Ben dokuz veriyorum abi. on üzerinden dokuz.
Ben on bir veriyorum.
Benim dört tane hediyem var. Ben on beş veriyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Benim ürünüm bir tane eksik ama.
Değil olamaz.
Saatim var.
Evet.
He.
Gözlüğüm var.
Evet.
Üçüncü ne?
Şey itelenen...
Organizatörüm var.
Ha.
O benim değil ki. Benim mi o?
Evet.
Melina'nın Melina'nın değil mi o?
O zaman Melina'nın bir tane fazla. Abi bakarız sonra, videodan sonra bakarız ona ya.
Kesin var var.
Ona göre puanlayacağım abi. Biz boş.
Bana ne kadar iğrenç bir yüzünü gördük bugün senin ya.
Harbiden ha.
Böyle çirkin bir tarafını gördük abi.
Abi dört kişi sen de gül.
Aynen, bir şey diyeceğim. İlk başladığımızda çok mutluydun. Diğer ürünleri görünce sen bir mutsuzlaştın.
Abi yine ben çok iyiydim ta ki Buğra pislik yapana kadar işte.
Buğra pislik yapana kadar mı?
Adam üşümesin diye burada
Hadi bitirelim bitirelim.
Kuralına kura... Ne olur bitirelim.
adam üşümesin diye sana mont verdik, mont üşüme diye.
Adam üşümesin diye hava geçiren şey verdik.
Senin
Evet, bu tartışma sabaha kadar devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Size de konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Mükemmel.
Çok teşekkür ederiz ya.
Bravo! Ürünlerin hepsinin linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilir. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.